Selam herkese arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta yaptığım evi göstereceğim. Ev inanılmaz bir ev. Yapmam tam 1,5 saatim sürdü ama değdi. İlk başta size çatıyı göstereyim. İşte çatı. Teras katımız. Ne güzel, bu da Turun evi. Sade ve güzel. İşte bu da benim yatak odam. Fazla bir şey yok ama ilerleyen videolarda daha da güzel şeyler çekeceğiz. İşte bu da benim salonum. Bu da bizim meraklımız. Meraklı. Burada bizim sandıklarımız, eşyalarımız falan var. Eşya yapmak için. Bir de gizli yerimiz var arkadaşlar. O gizli yeri daha sonra size gösteririm. İşte burada Ramzan ve ailesi. O Ramzan hangisin? İşte burası sebzelerimiz ve koyunlarımız, ineklerimiz. Şu iskelete ben isim koyacağım ya.
Bana Enderman vuruyor ya.
Ağzına. Öldü.
Evet, yeniden doğdum.
Aa, eşyalarımız yanımda değil. Meraklı. Burada mıydı acaba? O kadar çok var. Heh. Bir dakika. Dağıtamıyoruz ya. Tamam. Ya olmadı ya. Tamam. Şimdi yukarıdan gidip isim vereceğiz. İskeletin ismi ne olsun? Ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun. Düşünelim, düşünelim. Ne olsun? Remzi olsun.
Eskiler.
Remzi. Oğlum ben öldürmeyeyim. İnşallah olur. O zaman. Dur, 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 sakinleş. Dur. Remzi. Artık bendensin.
İskelet evcilleştirebilir mi?
Bilmiyorum valla. <laughs> Adını verdim artık. Remzi.
Şşt, Remzi'yi götürme lan. Remzi ok bırak. Anı. Silahlar çekmeye vakti geldi diyorsunuz ha. Silah var aslında. Oka okla karşılık vermeyiz arkadaşlar. Ana. Çıkamadım.
Sen ben iki tane tavuk ver.
Oğlum. Dur seni öldüreceğim.
Abi, ya sen niye beni öldürüyorsun?
<laughs> İskeletler seni öldürmesin, ben öldüreceğim.
İskelet var. Ya
Gel eve, gel eve.
zaten iskeletler var kapının önünde.
Remzi. Oğlum kapıyı kapat, kapıyı kapat. Oğlum beni hasta etmeyin ha.
İskeleti bağlıyorum.
Remzi yapma.
Sen bambularını ara bu kadar oldu.
Pat. Ağzına.
Ben tavuğu bağlayacağım.
Ya bir sıkamadım ya. Oğlum çekil. O tavuk benim lan.
<laughs> Yo, tavuk benim.
Lan o Junior Ramazan. Lan Junior'u götürme. Lan Junior. Lan Junior'u götürme.
Benim tavuğum.
Lan Junior o.
Sametler junior oldu ya.
Junior Ramazan. Oğlum sen büyümüşsün.
Gelsene oğlum.
Oğlum o benim. Junior Ramazan. Ben git başka bir tavuğumu alalım. Sen Junior'umu verme.
Ya Samet.
Vallahi yok. Gel buraya. Yürü. Oğlum herkesin peşinden gitme, gitme.
Nereye götürsün tavuğumu?
<laughs> Tavuğumu benim bu erkek ya, tavuk değil, horoz bu. <laughs> Oğlum git kendine başka bir tane Junior. Ben bunu bilerek buraya bağladım. Bu benim özel köşemde. Vallahi alırsan seni öldürürüm.
Kendime... Oha sen nerede bu kadar çok tavuğun oldu? Ya sen bu tavukları nerede buldun?
Remzi. Ölüm vaktim bugün.
Nerede buldun lan sen bu tavukları?
Oğlum çiftleştirdim hepsini.
Lan bana ne, ben de tavuğum olsun.
Çekil lan. Kapıyı ört. Yumurtaları toplayayım sen ama. Tamam. Çekilin. Gel gel. Aa, Ramzan.
Ben bir tavuğu çalmışım götürüyordum.
Ramzan alma yeter. Evet arkadaşlar, şimdi ineklerimiz az olduğu için biraz çiftleştirmek zorundayız.
Ben de ineklerim az ya.
Benden alma. Valla ben ineklerimi vermiyorum.
Senden olan kim?
Bilmiyorum, tavuğumu çalan galiba senden.
O tavuklar önceden kimdi? Kim getirdi onları?
Oğlum Ramzan'ı sen mi yaptın lan?
He.
Ramzan'ı ben yumurtadan çıkardım ha.
Yo.
Lan dün gibi hatırlıyorum.
Yo.
Zaten dün yaptık ama.
Tavuk çiftliğinde sadece bir tane tavuk mu olacak? Yumurta yap lan sen de. Bir tane daha tavuk alacağım.
Hayır. Ben sana yumurta getiririm.
Bir tane yumurtadan tavuk çıkacak mı yani?
He çıkar. Gitti galiba. Bekle sen ben tamam mı? Hadi inşallah çıkarıyorsa benim alırlar. Tamam sana yeter 4 tane. 4 tane civciv.
Ne? He yeter yeter.
Şimdi kendi mahallene git oğlum. Neye baksın öyle gerizekalı ki?
Bir tane civciv.
Ben atıma isim koyacağım. Ya da koydum ya. Yok koymamışız.
Bir Ramazan'da la.
<laughs> Oğlum o Ramzan'ın oğluydu.
Bende bir sürü tavuğum var.
Doğdu. Ben de Junior Ramzan koydum. Oğlum dur acıkmışız. Acıkmamış da canım. Hem acıkmış hem canımız az.
Çok
Evet. Bir et yiyelim.
Bunlar nereden büyüyecek?
Ya ben bu at etiketlerini teker teker ayırıyorum ya. İki saat şeyden ayırmak zorunda kaldım. Arkadaşlar bilenler bana söylesin yoksa ben ve devam etmeye başlayacağım. Olmuyor.
Şimdi nereye gitti bu?
Yeter lan da.
Ya iki tane alacağım ya, yeter.
Bak gel içeri. Aha Samet vurdum.
İsmini ne koyak? İsmi ne olsun?
3 tane koyunum var ya.
İsmi ne olsun, ismi ne olsun? Atımın ismi ne olsun? Necati. Ya. Adım Beygir olsun. Beygir. Beygir. Beygir gel buraya. Beygir gel buraya. Tamam. Beygir.
Hadi yatma zaman hadi.
Yarın sabah seninle görüşürüz. Arkadaşlar bundan sonraki bölümde Beygir'e ahır yapacağız.
Ha talap bana yardım edecek.
İzleyin, acayip güzel olacak kesin. Ben yatıyorum. Yattım. Adam. Evet. Meraklı. Hadi biraz dolaşalım. Beygirle birlikte. Gel. Gel.
Samet. Kova bana ver. Bana kova ver.
Git al.
Nerede? Nerede Samet?
Lan bu niye açılmıyor?
Samet kova nerede?
Ben biraz dolaşacağım.
Evin içinde kova arayayım. Haber olsun.
Bu kim? Büyücü mü lan bu? Aa, bekle sana isim getireceğim. Bekle.
Kova alayım ha.
Tamam. Ben buna isim koyacağım.
Çapam nerede ya?
Adını ne koyayım? Ramazan. Yok. Şerafettin. Şerafettin. Bekle geliyorum. Bekle. Adamı bağlayabildik mi?
Adam niye bağlıyorsun?
Bana kayık lazım o zaman. Kayığa bindirip getireceğim eve.
Manyak mısın oğlum sen?
Binli ya kayığa. Bana yer yapacağım. Bakalım orada mısın? Aferin, burada kal. Tamam, kayığı aldık.
Adı neydi lan, unuttum. Ha, Ramazan. Yok lan. Şerafettin. Şerafettin. Gel buraya Şerafettin. Şerafettin. He Şerafettin. Hayır, ben senin adını değiştirmek istiyorum. He ama hayır. Hayır. Seni öldürmek zorundayım Şerafettin Allah'ım. Bir tane vurdum, öldü adam. Ben tüccar bulacağım. Tüccar değil mi? Köylü. Meraklı gel. Beygir sen de gel. Uzun bir yolculuğa çıkacağız. Koordinatlar belli. Ya da meraklı sen halen büyümedin evladım, gel içeri. Gel meraklı. Sen Turul'a emanetsin.
Ama beni öldürür.
Beslemeyi unutma Turul. Görüşürüz meraklı. Uzun bir yolculuğa çıkacağız. Ah. Lan. Junior Ramazan vurma lan, atma. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, bir köylü bulduğumuz an video başlatacağım. Şimdi video durdurmak zorundayım ki uzun sürmesin video. Evet arkadaşlar, yolda giderken tilki bulduk, köye götürdük. Şerefsiz gitti tüm tavukların içine daldı. Tavuğumuz falan kalmadı arkadaşlar. Bir Junior kaldı, bir de Ramazan kaldı. Bir de Şerafettin orada kaldı. Şerafettin lan sağın gel ya. Gece oldu ya.
Ben Allah'ıma kovalarım.
Hayır hayır, karışma.
Ben öldürürüm sana.
Şerafettin ha, tilki değil.
Ha.
Ben bunu nereye bağlayacağım? Dur, tavuklardan uzak olsun. Namussuz. Dur, kayağa seni koyacağım. Ya tüm tavuklarımı öldürdü ya.
Hadi yatak.
Bin şu tekneye. Bin. İneceksin. Ya kimse duymaz.
Yatak.
Şu an ben bunu götürüyorum. Şerafet. Junior Şerafettin'e karışmayacağız. Ramazan.
Hadi yat yat. Canavarlar geliyor yatamayacak.
Dur. Sen burada dur.
Ha, bu ne? Bu ne?
Lan bu sinek <laughs> yatmış.
<laughs> Bu kim?
Tamam orada.
Şerafettin.
Şerafettin orada yatıyor. Arkadaşlar Şerafettin Turlu'nun evine gitmiş.
Bak.
Bu gece sende kalsın.
Vallahi ben yatarım.
<laughs> Tamam bekle, onu yatak yapacağım. <laughs> Şerafettin gel buraya. Vallahi geli. Oğlum sen bittin bittin, sen artık, senin hayatın yok ha. Sen artık hayatsız. Seni kafese koyuyorum oğlum, anla artık şunu. Bittin oğlum, sen hayatın tükendi. Artık sen adı kurnaz. Tam bir kurnazsın çünkü uzun teknolojiyle seni buraya hapsediyorum. Çirkemi öldürün. Nerede bu Şerafettin? Korkan benim yatağıma gitti bu sefer.
Hele bakalım.
Şerafettin.
Kaybolmuş.
Beni bırakma olsun. Yatağa gitti. Her iddiasına varım. Kapı da açık.
<laughs>
Ya bu sinekler. Ha burada değil yatak. Aa sesi geldi.
Ya bir sabah ararsın.
Kaybolur ha.
Oğlum köylüden neysiz?
Bekle, ben ona yatak yapacağım. Lan bu ne? Oha tam şeymiş. <laughs> Bak sesi geliyor. Şerafettin burada mısın? Aa burada. Gel buraya. Gel.
Sabah kadar uyumamış ha.
Şerafettin gel buraya. Oğlum sabaha kadar ne yaptın lan sen? Dur sen de kayığa benzer.
Niye yazıklar? Bağla onu.
Kayık yapacağım bekle. Kayıkla götüreceğim ki ona bir ev yapacağım. Tek kürek. Kürek nasıl yapılır? Bir sopa. Tamam. Kürek. Vay bak gitti ha, kapı sesleri geliyor.
Boşuna gezer öyle.
Bekle ben onu... Arkadaşlar planlar değişti, Şerafettin'e ev yapacağız.
Evet.
Evet. Ev. <laughs> Şerafettin gel buraya. Sen burada kal, çıkma dışarı. Meraklı sahip çık ona. Ona şurada küçük bir kulübe mi yapsam?
Hemen anla.
Evet arkadaşlar videoyu durduruyorum. Çünkü süre çok uzun olur. Ya da yok, ben videoyu biraz şey yaparım.
Kazandır.
Hızlandırırım.
Ben bu seni Şerafettin bekle. İlk başta eşyalar almalıyız. Evet ha.
Ne kadar değişik.
Meraklı çıkarsa saldır. İzin verme çıksın.
Bu Türkiye'ye bak ha.
Tilkiye yaz. Oğlum. Vallahi isim yazmadı ama Şerafettin ölürse ben öldürürüm. Anında öldürürüm. Köpeği meraklıysa sanırım. Hele bak ya. Salar salmaz baktım tavuklara koşuyor. Evet, sana şurada bir ev yapacağız. Yok, bura olmaz ya.
Bunlar çok kalmış ya.
Sana şu aşağı gölün kenarında bir manzaralı ev yapacağız Şerafettin. Tamam. Güzel fikir.
<laughs> Kendi şöyle bir yatağında uyuyor.
İlk başta dillerini yapalım. Tamam.
Hayır.
Geldi mi sana? Fazla bir şey. Bu ne ya? Oğlum yürü git lan. Şöyle bir şey olsun.
Allah inekler bir kere ben talama girse.
Ne? Tilki sen yerine gelmiyor.
Çıkmış mı?
Yo yo <laughs> gelse.
Dalarım.
<laughs> Bir kırmalı olaydı.
<laughs>
<laughs> Tak geber. Şerafettin bak senin için o kadar uğraştık ya. Şerafettin başımıza iş açtı.
Ama talan ne kadar büyük olmuş.
Olmuştur elbet. Evet. Şerafettin suyun üstünde yüzecek ama. Suyun üstünde bir evim olacak. Çok şanslısın.
Şerefettin nereden aklına geldi?
Salladım. Çok değişik bir yer yapıyorum şu an. Baya bir şey gerekecek lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok uzun oluyor. O yüzden videoyu durduracağım.
Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Hani Şerafettin bizi bayağı bir uğraştırdın. Arkadaşlar yani bir yarım saatten fazla mı oldu bu odunları bulmak kolay değil yani. Şimdi arkadaşlar evini şimdi düzenleyeceğiz. Kapı falan koyacağız. Şerafettin. Evin oldu. Camlarını takalım. Yani Turlu'nun evinden güzel oldu. Şuraya bir cam yapalım ya. Buraya bir yatak koymuştuk arkadaşlar. Şurayı yan açalım ya. Bize gözüksün bari. Ev biraz küçük oldu ama ilerleyen bölümlerde evini büyüteceğiz. Artık diğer videomuzda beygire yer yaparız. Başka ne yapacaktık arkadaşlar? Bir de lamba koyacak. Bir şuraya koyalım. Bir tane şuraya. Bir tane şu köşeye. Bir tane de şu odanın ortasına. Bir de etrafına arkadaşlar çit yapacağım, yoksa yani evden çıkıp gider. İnşallah bu kadar çit yetişir. Aa. Sen orada kal artık. Tamam. Aa, at sürüsü. Beygir arkadaş olmaya mı geldiniz arkadaşlar? Beygir arkadaş gelmiş. Beygir. Ya şaka gibi ya. Evet, şimdi çiti biraz geniş. Çıkın buradan. Şşt. Hadi hadi. Bak vururum, git buradan. Git buradan. Git. Hadi. Evet arkadaşlar. Şu an çiti bitirdikten sonra bir kayga koyup getireceğiz. Yoksa gelmez. Şu an en son tarladaydı. Tarlamıza bakıyordu. Daha da göremedim. İnşallah gitmemiştir. Yetmedi arkadaşlar, gidip hem yatalım hem de çit getirelim, artık yarın yaparız. Bu arada acaba nerede? Lan. Şerafettin sen misin? Değil. Uf, canavarlar gelmiş.
Yani bir video önce çekmiştik arkadaşlar. Tabi evi yaptığımız zamanlar. O zamanlar canavarları öldürmüştüm. Şu canavarlardan kurtulma büyüsü geldi bana ama sonra ölünce büyü gitti. Ha Şerafettin. Bekle Şerafettin, bugün seni evine kavuşturacağız. Evet. Kuş ağacı. Sopa. 18 tane yeter. Şerafettin gel gidiyoruz. Artık seni de götüremem oradan. Nerede bu kayık? Bin şuna. Şşt. Evet gidiyoruz. Biraz uzun sürecek arkadaşlar. Gidiyoruz. Şerafettin dur burada. Şurada çok daralmış. Ha farklı yapmışız ya. Bir şey olmaz artık. Farkımız tarzımız diyeceksin Şerafettin. Şurada kapı olsun. Ha Şerafettin. Bir şey oldu mu? Olmazsa daha ne? Hı hı. Evin bu senin. Ya ciddi olmasın, nasıl yetmedi? Şerafettin daha şuradan seni bağlayacağız. Şunları şuradan kıralım. Arkadaşlar gidip bir tane daha yapmalıyız. Bir tane de kaybettik ya.
Evet arkadaşlar. Şerafettin'e. Sen Şerafettin misin? Galiba bu. Evet. Şerafettin arkadaşlar. Evini yaptık. <laughs> Evet, ha ha. Sen de devam et. Evet arkadaşlar, evini yaptık. Diğer bölümlerde yenileceğiz. Tabii güzel değil şimdi. Gel lan buraya. Gir içeri. Ha, evet, içeri gireceksin. Gel Şerafettin. Evet arkadaşlar, Şerafettin'i evini yaptık. Birkaç bölüm sonra evini yenileyeceğiz. Evet arkadaşlar, Şerafettin'e evi görür görmez evin içine girdi. Şerafettin. Ne düşünüyorsun bu ev hakkında? Konuş. Konuşsana oğlum, sabahtan ha ha demeyebilirsin. Konuş. Güzel mi ev? Oğlum konuşsana. Evet arkadaşlar, o kadar çok sevindi ki evine. Daha konuşacak kadar hazır değil. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsanız abone olun ve beğenin. Bu arada abone olmak beleş yani. Olmamazlık yapmayın. Yani elinizden bir şey gitmiyor. Lan at, çık oradan. Boş ver, Şerafettin at bulduk. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.